Ben onu çok beklemiyorum çünkü ekonomi yönetimi oradaki yaklaşımını çok net ortaya koydu. Yani biz kısa vadede e, arz, geçici unsurlar, işte emtia fiyatlarında yükseliş, kur oynaklığı, gıda enflasyonu gibi e, geçici olduğunu düşündüğümüz e, enflasyonist unsurlara tepki vermeyeceğiz. Bunlar zaten kendinden bir süre sonra geçecek ve enflasyon düşecek. Dolayısıyla bizim faizle ilgili bir aksiyon almamıza gerek yok. Biz daha orta vadeye, uzun vadeye odaklanıyoruz. Ne yapıyoruz? İşte düşük faizle e, göreli olarak, yani enflasyonun altında bir faizle e, ihracatçıya, işte yatırımcıya, üreticiye e, finansman imkanları, kaynak imkanları sağlayıp e, ülkenin işte üretken kapasitesinin artması, işte daha fazla ürün e, ortaya çıkması ve fiyat e, arz talep dengesinde daha makul fiyat seviyelerinde dengeye gelmesi gibi bir strateji ortaya koydular. Yani bunu bu şekilde tabii ki e, bu kelimelerle açıklandığını duymadık ama hani buna benzer bir yaklaşımları olduğu e, anlaşılıyor. Dolayısıyla hani talep e, yönetimiyle enflasyonu sınırlayalım, e, talebi kısıtlayarak işte faizi arttıralım, talep e, azalsın, bu da enflasyon baskısını azaltsın gibi bir yaklaşımla değil de arzı arttıralım, uzun vadede enflasyon böyle düşsün mantığıyla ilerlendiğini görüyoruz. E, o nedenle de e, hani kısa vadede çok ben bu şeyin e, yaklaşımın değişeceğini düşünmüyorum. Peki bu hani başarılı olur mu olmaz mı ayrı bir konu ama onun başarılı olup olmayacağı anlaşılana kadar geçen süreçte biz piyasalarda bir dengesizlik, bir oynaklık yaşar mıyız diye baktığımız zaman da tabii burada kur korumalı mevduat bir numaralı, iki numaralı da e, rezerv yönetimi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın da eli bir yandan da piyasanın üstünde.
Ya kamu müdahaleleri var mı dolarda?
E,